Ha, uyandır. Aferin sana da. Uyandır. Ver ilacımı. Ver ilacımı. Selam arkadaşlar. Bugün P U B G oynayacağız. İlk defa bilgisayarıma indirdim. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Videolarda daha önceden izliyordum ama nasıl oynandığı daha ilk defa oynayacağım. Ee, ka-, yeni kanalımı açtım ve videolarımı atmaya devam edeceğim P U B G. İstek üzerine özel P U B G oyunları da atmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Evet, motora biniyoruz. Ola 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 ola. Ola ola. Oha, ön kaldırdık. Ola, motor uçtu la. Şşş. Ola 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 ola. Ola ola ola. Şşt, şşt. Aha, gitti la, dur dur gitme. Ula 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 ula. Ula bir yağmur yağstırdı ula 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 ula. Ha. Ula dur ula. Ula nereye gidiyorsun? Ula dur. Göt kaydı kay-, kaydırma kaydırma. Aha. El çek el freni, çek el freni çek ha. Dit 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 dit. Dit. Açılın yoldan. Oo, motorla dağlara çıkacağız. Ula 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 ula. Uhu. Oley. Abi ya çok iyi ya. Lan. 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 La la la. Oha. Uf. Oğlum. Az kalsın kafayı yırtıyorduk. Lan. Ya. Abi ya. Geri gel. Aha, motor patladı. Abi senin ayakkabılığın nerede ya? Dilenciye mi verdin abi ya? Hop. Şşş. Oo. Oo. Evet evet evet. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç kaç. Oo.
Şimdi ha. Ona gökyüzü. Ha. Lan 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 nereye gittin ya? Evet. Aa adamı ezdik. Aha adamı ezdik. <laughs> Adam ezdik. Kaç kaç kaç. Adamı trolledik ha. Oo, iyi ön kaldırıyor ha. Sessiz ol, sessiz. Gel gel gel. Gel gel. Oy! Ha. Ha bas bas. Oy. Fuşki Cihan. Çok kaşındın da. Vay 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 vay. Kasalara bak. Vay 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 vay. O ne la? Çocuğun şey gibi. Elbisesi gibi. Giydiği dona bak. Oğlum pantolonu niye unuttun orada? Alsana pantolonu. Ve ha. Av kafana taktığın nedir da? Fışkıcıya. Ha şimdi, ha şimdi motoruma vurdu. Motoruma vurdu. Lan hadi. Oğlum nereye bindi? Ay senin motoruna tüküreyim. Yağmur yağ yağmur tane tane tanesi. Koş koş. Evet. Lafa. Binsene la. Ay senin tüküreyim kalıbına. Gene geldik abi motora ya. Ah bin ha. Lan.
Oo! On numara abi ya, uçtuk ya. Aha kurtulduk son an dakika. La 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 la. La la la. Vay arkadaş. Az kalsın düş. Vay yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz kırk, yüz kırk bir, beş. Mot. Lan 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 denize düşüyoruz. Ulan dengeyi kaybettik. Lan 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 lan. Uhu. Vay arkadaş ya, ne güzel uçuyorduk ya. Ya. Kaç kaç kaç. Vur onu, vur vur. Kim vuruyor lan beni? Kaç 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 kaç. Geberip gideceğiz ya buralarda. Ha, kan kaybından ölecek lan. Oğlum ilaç yok mu lan ilaç? Evet. Girmeye çalışıyoruz bakalım. Girebileceğiz mi? Cık, giremedik. Evet, silah depolarını alalım, doldurak. Şşt! Motorumu al götürme. Dur lan bekle. Bekle lan, motorumu götürme. Ha? Şşt, dayı hissettin mi ya dayı? Oğlum yukarı aşağı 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 aşağı.
Uhu. Uhu. Aa, aa. Şşt, oğlum in aşağı. Geride lan, geride, Allah belanı verirsin. Fulle. Hay senin ağzına. Oğlum geberdik senin yüzünden. Kaç. Şşş. Ulan sof sof soçican, kaldır beni da. Uyandır. Ha. Uyandır. Aferin sana da. Uyandır. Ver ilacımı. Ver ilacımı. Oğlum öldük da. Şş, şş. Oğlum. Aha geberdik.